Madem arabayı yüklediniz, yola çıkıyordunuz, gidecektiniz. Sultan niye geri döndü buraya geldi? Muhakkak bir şey olmuş olmalı.
Bilmiyorum. Bilsem paşa kadına veda etmeye gitmiştim. Döndüğümde yoktu.
Ömer'i görmek istemesin. Yani hani yola çıkmadan son bir kez göreyim falan.
Bitti o iş. İkisi yollarını ayırdılar.
Sebebi ne o zaman? Canına bir zarar gelecek diye çok korktum. Celal Ağa'yı bilmez misin? Sultanı karşısında görünce burnundan soludu.
Uyansın gideceğiz Asiye. Bu iş bugün bitecek. Merak etme sen.
Sultan? Hayırdır konağa gelmişsin?
Öyle oldu.
Kızım, iyi misin?
Sultan, kendine gelmişsin kızım. Sen öyle birdenbire bayılınca kızım korktuk biz. Nasılsın, iyi misin şimdi?
İyiyim. Sağ ol. Gidelim anne.
Hadi kızım gidelim. Sultan.
Ana ne oluyor böyle? Kim düştü, kim kalktı? Sultanın neyi var böyle? Bir gittim geldim konakta neler olmuş?
Kızım, Sultan, anlatmayacak mısın ne olduğunu? Mektup dedi Adem. Bir mektup gelmiş. Ondan sonra konağa gitmişsin. Ne mektubu bu? Kimden geldi?
Bir evrak anne. Barajla ilgili bir evrak. Celal Ağa'ya son sözümü söylemeye gitmiştim.
Neden peki kızım? Ha? Ne gerek vardı? Zaten çekip gidecekken neden kendini bu kadar üzdün de düştün bayıldın?
Vazgeçtim ben. Gitmeyeceğiz, burada kalacağız.
Ne? Ne demek gitmeyeceğiz? Ne oldu da şimdi? Sultan.
Bana biraz zaman ver anne, olur mu? Biraz zaman ver bana.